Merhabalar dostlar, bugün Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Aa Yusuf, vallahi şey kaportayı çizdin ha.
Abi hoş geldin abi, öpeyim öpeyim.
<laughs> Hoş buldum kardeşim. Kaportayı çizdin ha, gördüm ya.
Abi dur temizleyeyim. Yanlış temizleyeyim.
Ayağınla çıktım, bir kaporta gitti ya. Bak yine çıktı. Aa aa aa. E bir, bir şey yap bari. Onu da yap. Patır patır.
<laughs>
<laughs> Evet dostlar, bugün Grand R P'de dükkan açacağız. Bende bir sürü eşya var arkadaşlar. Burada var, Cybertruck'ın arkasında var, e, evin gardırobunda var, her yerde var. Bu artık boş fazla eşyaları satacağım. İnşallah şöyle iki üç milyon dolar kazanırız. Ondan önce markete gidip gece pazarı. Arkadaşlar bizim burada Sakarya Karasu'da gece pazarı var, böyle gece dolaştığın zaman işte bir şeyler almak için falan sahil kısmında. Onun gibi şimdi Grand R P'de biz de e, gece pazarına gideceğiz. Oradan da kendime birkaç eşya alacağım. Yani hem eşya alacağım hem dükkan açıp eşyalarımı satacağım. Böyle alışveriş tadında bir video olacak arkadaşlar. Şimdi Yusuf, Cybertruck'ın şeyine bakabiliyor musun o zaman?
Abi ya da basıp bakayım.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Yoksa çok uzun sürecek bizim eşya seçmemiz. Biz önce şimdi evdeki arabaların bagajlarındaki falan bütün eşyaları bir seçeceğiz. Ondan sonra size seçtiğim eşyaları göstereceğim. Satacağımız eşyaları size toplu olarak göstereceğim. Bundan önce Grand R P'ye hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ailemize hepinizi bekliyorum. Son zamanlar bu şey, bu haftanın son e, saatleri artık haftalık bonus almanız için şu an ekranda görmüş olduğunuz para dağıtıyoruz. Grand Coins dağıtıyoruz. Bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenlere. Bu arada yeni kayıt olma sürecini de gösteren yeni bir video hazırladım arkadaşlar sonunda. Bir yıldır aynı video dönüyordu, bu otuz saniyelik kısa video. Onu da nihayet değiştirdim. Şimdi yeni videomuzu göreceksiniz. Ardından market alışverişine geçeceğiz. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand R P'ye kayıt olabilirsiniz. Açılan web sitede Start Playing'e tıklıyoruz. Ardından lisanslı G T A beşin var mı? Evet diyorsunuz. English biri seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında launcher'ı indiriyoruz. Server biri seçerek Play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson N P C'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine D N Z yazın. iki bin üç yüz kişilik ailemizi göreceksiniz. Oyuna başladığımızda ilk görevleri tamamladıktan sonra oyun bize üç arabayı hediye ediyor. Bunlardan bir tanesini seçip yedi günlüğüne kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler elli bin dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Şimdi evin gardırobuna geldik dostlar. Satılabilecek eşyaları şöyle anlıyorsunuz. Mesela bende bakın burada bir dünya eşya var. Bunların üstünde eğer şöyle bir çarpı işareti varsa, yani this mesela yazıyor ya, this item cannot be transferred. Böyle diyorsa bu eşyayı satamıyorsunuz. Mesela nargile var bende. Mesela bunu satabiliyorum. Başka mesela ekran kartı var. Ekran kartını satabiliyorum. Şurada maske var. Bunu satabiliyorum. Şimdi böyle seçeceğiz işte satabileceğimiz eşyaları. Evet, şimdi eşyaları belirledik arkadaşlar. Bu arada bu fıstık yeşili efsane aracımızla gideceğiz. Şimdi eşyalarımız şunlar. Şöyle göstereyim size hemen hızlıca. Burada bir kasalar var. Bunları elli K'dan satarız diye düşünüyorum tanesini. Burada jantlar var. Jantlar seksen K ediyor değil mi Yusuf? Şu jantlar.
Hemen hemen ortalama abi, evet.
seksen K işte balıkların tanesini yüz dolardan satarız. Kasalar var. Olta var.
Burada <laughs> verandaya koymak için bizim klasik Türkiye'de kullanılan beyaz sandalyeden var. Ondan sonra şöyle acayip bir maske var dostlar. Bakın böyle. Bu maskeye kim para verir bilmiyorum. Böyle saçma sapan bir tip. Evet, bu var. Ondan sonra şunu kafama ben takayım yine. Ondan sonra kasalar var yine. İplikler var. Kulaklık var. Pantolon var kırmızı. Ekran kart, nargile falan. Bir dünya eşya var. Şimdi dükkanı arkadaşlar şey yapacağız. Kiralayacağız. Dükkanı tabii koyduğumuz gibi hemen satılmayacak. Belli de olmaz. Belki zenginin biri gelir hepsini çeker. Hiç belli olmaz. Belki bizim izleyicilerimizden falan biri gelir çeker. Aileden biri gelir çeker. Bize yardımcı olmak için hiç belli olmaz. Ee, dükkan açtıktan sonra da gezerken zaten satılır diye düşünüyorum birkaç tanesi. Bir yandan da pazarı yoklayacağız. Pazarda bayağıdır dolaşmadım. Bakalım nasıl. Bu arada ışıklar falan güzel gözüküyor değil mi Yusuf? Bu araba gece böyle kendini çok belli ediyor.
Evet abi.
He, pazar yeri nerede bir daha gösterelim. Hiç bilmeyenler için E S C'ye bastık. Geldik arkadaşlar, bizim aile evine çok yakın. Re, ay şey, e, Trade Market, E S C'de Trade Market'e geldiğiniz zaman burada buraya gideceğiz. Şimdi bizim eve de yakın zaten. Şimdi gidiyoruz oraya doğru. Evet, geldik pazara.
Bize geldik abi.
Bayağı da yoğun arkadaşlar burası. Aynı bizim Karus haline benziyor la Yusuf.
<chuckles>
Öyle değil mi?
Evet abi, bir tek geziciler yok burada.
Aynen. <laughs> Geziciler yok bir tek.
Şimdi bakayım market bulabileceğiz mi abi? Mevzu bir de orada.
Vallahi ben her geldiğimde buluyordum. İnşallah bulabiliriz. Abicim, I want to rent a shop diyelim.
Bulamıyoruz abi, market yok.
Aa arkadaşlar şu an satamıyoruz ürünleri çünkü tüm marketler meşgul diyor. Şaka gibi.
Biraz gezelim abi.
Açılır mı?
Açılabilir. Biraz gezelim.
Hadi bakalım gezelim. Biraz eşya bakalım o zaman. En baştan başlayalım gezmeye.
Evet abi, burası iyi.
Şimdi arkadaşlar en baştan geziyoruz. Böyle gece pazarı burası işte. Yani gece geldiğinizde gece pazarı olmuş oluyor. Geldiniz böyle bastınız E tuşuna. Mesela adam ne satıyor? Pantolon bilmem ne. Ee, şey değil mi? McLaren P bir.
Evet evet on beş tane üç yüz K.
İyi değil mi fiyatı on beş tanesi üç yüz bin dolar.
Bakayım kaç tane koymuş abi.
Bir hesaplayalım. Kasa alacağız arkadaşlar.
Şöyle.
Aa, şurada da güzel çanta var. Oha dört.
Yani yirmi K'dan koymuş. Aslında o kadar etmiyor abi. on dört on beş K ediyor ama yirmi K yani alsın.
Alsın, para kazansın esnaf da ya.
Ha, para kazansın esnaf.
Esnaf da para kazansın. Sandık aldık mesela marketten. Şimdi açalım bakalım bir araba çıkartabileceğiz mi? Çıkan araba ailenin oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. İnşallah McLaren P bir yani e, Progen P bir çıkar. O çıkmazsa Audi Q sekiz, Q sekiz çıkıyor. O çıkmazsa Ford Raptor çıkıyor. O da çıkma diyelim, Mercedes çıkıyor. Güzel ama çıkma ihtimali aşırı aşırı düşük. yüzde sıfır nokta bir. Yani neredeyse imkansız değil mi Yusuf? Sen bunları çıkartabildin mi bu sandıkta?
Ben üç yüz kırk tane açtım abi. Bir tane P bir, iki tane Raptor çıkardım. üç yüz tane ama. üç yüz kırk tane falan.
üç yüz tane açtın. Biz sadece on dört tane açacağız bakalım.
Tabii. Çok zor abi o yüzden.
Çok zor. O yüzden açalım seri seri.
Biraz da biraz da şans işi ya.
Seri seri açıyor. Hep iplik çıkıyor. Bu çıkan iplikleri satacağız. Tanesi kaçtan gidiyor ipliğin?
Abi bilmiyorum, onun piyasası çok değişik. Geçen adam
Bir bakmak lazım millet kaçtan koyuyor ipliği.
geçen adam iki bin tanesini kaça koymuş? beş yüz K'ya falan koymuştu.
iki bin tanesi beş yüz K. Benden çok çıktı iplik de ben bunu çok çöpe attım ya.
Ha.
Çok attığım oldu.
Ama ben bende de var bir üç bin tane falan. Duruyor öyle boş boş.
Evet, iplikçi nedim ya. Canim. Canim, araba ver canim.
Bir repliği aklıma gelmedi abi. Gelse de yapacaktım.
<laughs> Çakir kuzum. Türk'ten karini, Azerbaycan'dan paranı saklayacaksın <laughs> diyor. Çıkmadı maalesef dostlar. Biz yine bir dükkan arayalım.
Abi senin verandada Kurtlar Vadisi'ne başlamamız yok mu?
Bakalım. Bir... Vallahi var. İzleriz vallahi. Sen hiç izledin mi Kurtlar Vadisi'ni?
Abi bitirdim.
Ya o zaman izleriz baştan yine.
Ya aslında
Eşyalara bakmaya devam edelim. Zaten benim yıllık dozum. Yılda bir kere illa bir Kurtlar Vadisi başlayıp bitiriyorum kardeşim ben. Ya bu zamana kadar on kere falan bitirdim.
abi konteyner kasaları var burada iki yüz on K'ya. Ondan da deneyebiliriz. Farklı araba.
Bakayım hangisi?
Bir nolu, bir nolu en başta karşıda.
En başta karşıda bakayım.
Demek ki yerin karşısı.
Şimdi arkadaşlar buradaki olayımız şu. Dükkanda hani şu an mesela dükkan açıp satamıyoruz eşya. Hani burada bir dünya dükkan var. Hepsi dolu. Oyunda o kadar çok oyuncu var ki. Biz de o yüzden dükkan boşa çıkana kadar mecburen dolaşacağız. Ha, bu gece boş dükkan bulamazsak yarın gireriz Yusuf. Yarın öğlen bir daha şansımızı deneriz.
Hı. on, on tane konteyner kasası abi. Denenebilir.
on tane kasa deniyoruz. Ne çıkar, ne çıkıyor bakalım bundan.
Deneyelim abi. Araba. Araba ya da para.
Ha, okuyor. Baya güzel araba ama yine çok düşük.
Ve nadir, nadir bir araba abi.
Çok düşük ihtimal yine. Evet, bu da son şimdi sandık açma denememiz. Bundan en kötü en azından para çıkıyor.
Bir K abi.
Ama bin dolar. <laughs> Şimdi biz iki yüz K verdik. on beş tane mi aldık?
on tane aldık abi.
on tane aldık. on bin dolar kazanacağız. yüz doksan bin dolar zarardayız.
Azıcık kazıklandık ama olsun abi.
Evet, bir de çıkıyormuş araba.
Vay iyi olur.
Yok arkadaşlar, bunlardan çıkartmak çok büyük. Bunun şöyle videosunu yaparız arkadaşlar sonra.
Çok zor abi.
Size sözüm olsun. Mesela bunlardan kaç tane alırız? Mesela üç yüz tane alırız. Kaç paraydı üç yüz tanesi?
Tabii. Ya pazarlık yaparız abi. Şu an bakma az diye yapmıyoruz ama.
Mesela üç yüz tane alırız. Atıyorum beş milyon dolar mı verdik? üç yüz tane alırız. beş milyon dolar veririz. üç yüz taneyi de açınca artık verir diye düşünüyorum. Yani şansımız bayağı bir artar o zaman. Hani video da ilginç olur. Bir videoda tam üç yüz sandık açmış oluruz. Uzun bir video olur ama heyecanlı olur diye düşünüyorum. Yani bundan böyle üç yüz tane açacağız arkadaşlar bir tane videoda. Hep G C ile açıyorduk ya, bu sefer yani böyle pazardan sandık alıp açacağız.
Bunu bulmak zor ama P bir kasası abi o kadar kolay buluruz ki.
Evet, P bir de alabiliriz.
Evet, biz şimdi arkadaşlar dükkanın e, açılmasını bekliyoruz. Eğer Allah biri skuterla fena ezdi beni ha. Vallahi skuter kazası yaşadım ya. Hop. Kasko masko.
Abi sen de scooter'ını çıkar çarp onlara.
Vallahi ben de bak şimdi. Bak şimdi niyeti bozdum ya. Vallahi niyeti bozdum. Benim skuterım yok mu sanki kardeş? Ha?
Hiç.
Sanki benim yok mu? Mesela ben şimdi gidip böyle birine mesela çarpsam çarpamıyor muyum ha? Aa, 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 adama çarptım. Sorry sorry. Allah ay sorry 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 sorry. Hemen arkadaşlar yana doğru gidiyorum. Evet, şu an
üç yaz abi. üç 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 üç.
üç saat hemen next. Evet. Evet, kiraladım arkadaşlar.
Heh, aldık harika.
Son saniyede dükkanı kiraladık. Çok şükür. Şimdi buraya eşyalarımızı koyalım. Dükkanım Shop No on iki. Şimdi fiyatları Yusuf'la birlikte belirleyeceğiz. Evet, geldim. Şimdi Yusuf, şu maske kaç eder? Shamanic Mask Legendary.
Abi on K falan ya.
on K mı? O dümenden Legendary değil mi?
Aynen aynen.
Kulaklık
iki beş K bir şey abi. En fazla.
beş K.
Ha.
Pantolonu bir K'ya koyayım mı? Berbat.
Koy gitsin abi.
Berbat bir pantolon. Burada yine berbat maske var. Buna da bir K. Ekran kartı kaçtan gider?
O da abi beş K, iki buçuk K o civarlarda bir şey.
iki K'dan koyalım hadi.
Bilmiyorum. Ben de bayağıdır almadım satmadım.
Nargileyi iki yüz dolardan koyayım. Bir tane <laughs> hayırsever alsın.
Hayır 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 hayır.
Niye? Nargile pahalı mı?
Abi o koy gitsin onu ya yüz elli K'dan bir şey.
Oha, o kadar verirler mi?
Versinler vermesin.
<laughs> Şey peki sandık, Joyce sandığı.
Koy abi, pahalı bir şey o. İki tane kasa var yanımızda. Abi üstteki sandığı demin bizim Bora beş yüz K'ya koymuş. Niye o kadar pahalı koydu bilmiyorum.
Kış sandığını mı?
Ha beş yüz K'ya koymuş.
Biz yüz K'ya koyalım ya.
Yani koy gitsin abi, ne olacak?
Almazlar bence de. Yaz sandığını da yüz K'ya koyalım o zaman.
Ha koy abi.
Joyce sandığını
Belli olmaz. Onda iki tane var. Onu da yüz K'ya koy abi. Ay iki yüz K'ya koy. İki tane var ama onda.
alsın ya. İplikleri kaçtan? Aha, birileri alıyor lan.
Kim alıyor abi?
Oğlum koyduğum gibi şu an alıyor millet. Vallahi şu an koyduğum gibi arkadaşlar satıldı.
Ben oraya gelmedim de geleyim abi, bekle.
<laughs> Şu an koyduğum gibi satıldı dostlar. Vallahi koyduğum gibi satıldı. İplikleri kaçtan koyalım?
Ee, koy otuz K'dan koy abi. Yanında Bora var bizim aile üyesi. O mu alıyor acaba bilmiyorum ki.
Olabilir. Toplusunu otuz K'dan koydum ipliği. Balığı e, yedi bin sekiz yüz.
Koy gitsin abi. He, koy abi öyle.
yedi nokta yedi sekiz K. Tişörtü kaçtan koyalım? binden. Koyayım mı binden?
Koy abi.
Maske var saçma sapan. Bunda beş K. Evet, yine biri alıyor. Ya bizim aile üyemiz alıyor arkadaşlar, bilmiyorum. Tanıdık.
Bora sen mi alıyorsun lan? Abi şapkalı abi.
Evet bakın şu an sürekli birileri alıyor arkadaşlar koyduğum gibi.
Bro, D N Z?
Yep yep yep.
Yes yes.
D N Z abi, ne
I am D N Z'ye.
Paging you up, sir.
Abi herkes tanıyor bizi ya.
Denizci abi.
Maşallah. Evet, dükkanı açar açmaz arkadaşlar bir yoğunluk oluştu dükkanda.
O Yusuf abi.
<laughs>
Abi.
Vallahi dükkanda bir yoğunluk oluştu. Açar açmaz. Eşyaları koyduğum gibi gidiyor. Durun lan, dükkana giremiyorum oğlum. Lan durun lan.
Alo.
Jantları kaçtan koyalım?
Yusuf abi.
yüz K'dan koy abi.
yüz K'dan.
Ya da siktir, millete yardım olsun. elli K'dan koy abi.
Bir tanesini yüzden koydum. Bir tanesini elliden koydum. Abi eşyam daha gitti, satıldı. Oltayı kaçtan koyayım?
on K'dan koy abi.
on K'dan. Aa, Copper'ı kaçtan koyayım? kırk dört tane var.
Onu da sekiz K yaz abi.
Ananı bu şey lan. E, yılbaşı sembolü falan var.
Ha, o şey event aynen. Event Copper ya, o satılmıyor olabilir belki.
Dur bakayım. Kaçtan koyayım? beş K'dan koyayım hepsini.
sekiz K'dan K'dan koy gitsin.
beş K'dan. Aa, e, motor level iki var. Bu lazım olur mu?
Onu da, onu da koyabiliyorsun. Koyabiliyorsun onu da abi.
Ama bunu arabalara kullanmaz mıyız?
Lazım olmaz. İki level'ını ne yapacağız abi ya?
Doğru. Kaçtan koyayım?
E, aa, satılmıyor.
Aa, bu satılmıyor, satılmıyor. Şey, jant kasası var.
Abi sesin gelmiyor mu?
Onu iki yüz elliden koy abi.
Jant kasasını mı?
Çünkü içinde ne çıkacağı belli değil onun. Ama açıp da koyabilirsin. Fark etmez, nasıl istiyorsan.
Hadi birini iki yüz elli, birini, hadi onu da iki yüz elliden koyalım. Evet, koyduk. Beyler hoş geldiniz. Welcome, welcome. Evet, şu an hala satılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın altta yazı çıkıyor eşya satıldığı zaman. An item was bought from you the at trade market diyor ya, o şekilde yazı çıktığı zaman satılıyor.
Evet Süleyman abi. Yusuf abi.
Evet, biri hello diyor.
Efendim canım.
Vallahi dükkanımıza bir yoğunluk oldu. D N Z dükkan açılışında açılış
En son ne kadar olur?
Ne?
indirimi var. Açılış indirimi, açılış indiriminin özel yüzde doksan dokuz indirim.
Marvin ne dedin kardeşim?
E, Rims kasası abi, şu Rims iki var ya, en son ne alır?
Hangisi?
iki yüz K olur kardeşim.
Aa, biri aa, gitti yine iki yüz K'ya bir tane şey.
Tamam abi alayım. Elden alayım abi, olursa kesmesin. Gel. Gel.
Bir tane
Abi.
Bir dakika abi.
kasa gitti, jant kasası iki yüz K'ya.
He, tamam iki yüz K'ya koy diyor. Onu da
Gel abi.
O, o da gitti, o da gitti.
iki alayım diyor abi.
Diğeri de aldılar.
Tamam almışlar. Abi çok iyi ya.
Vallahi dükkanı <laughs> Yusuf dükkanı biz böyle açalım dükkanı artık ya.
Tamam abi.
Ha, şuraya bak.
Kardeşim kesenize bereket.
Ana baba günü oldu.
Afiyet.
Kesenize bereket. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Ben aldım abi.
Eyvallah, eyvallah.
Ben çalma ya. Abi başka var mı? Ben vereceğim aslında.
Ne kadar ürün kaldı? Bakayım. Ulan Puma mı hırlıyor?
Kardeşim.
Ne yapıyorsunuz? Puma beni ısırmasın götümden. Maskeler alınmamış.
Bir sürü ürün var da.
Bütün çoğu para edecek şey alındı.
Maskeleri de alsanıza.
Bence yeter bu kadar. Ne kadar bir, bir milyon dolar yakın kazandık herhalde Yusuf.
Hızlı. Hemen hemen olabilir abi. Alıyorlar, hala alıyorlar abi. <laughs>
Vallahi alıyorlar.
Abi koysun ne varsa ya. Tekerlek kasası var mı?
Al hepsini alın da bari dükkanı kapatak, millet açsın yerimize dükkan.
<laughs>
<laughs> Batan geminin malları bunlar. Burada Türkçe konuşmak yasak değil mi?
Yusuf abi sen beni tanıdın mı?
Vallahi arkadaşlar şu an alınıyor.
Tanımadım kardeşim valla.
Abi o gün bir tane motor satıyordunuz bir arkadaşa.
Az mal kaldı.
Ben oyum.
Mal bayağı az kaldı. Evet, bir maske kaldı.
Ha, okey okey anladım anladım.
Bir Joyce sandığı kaldı.
Bir ara konuştuk hatta.
Bir de iplikler. Aha o da gitti. Maske de gitti. Şu an gözümüzün önünde hepsi gidiyor arkadaşlar. Joyce sandığı kaldı. Bir de iplikler kaldı. İplikçi dedim alan yok. Aha o da gitti. Bir Joyce sandığı kaldı.
Teşekkürler abi kıyafetin var ya çok güzel oldu.
Evet, son
Sandığı, sandığı alana beş K hadi.
sandığına beş K indirim.
Vallahi sandı ben de sattım abi ya. Sandık.
Lan Puma içeri girdi.
Ama bak orada iki tane sandık yüz K. Güzel para.
Vallahi Puma içeri girdi ha. Bunu bak, içeride mahsur kaldı çocuk. Puma mıydı bu? Puma mıydı? Neydi bu?
Benim yok.
Güzel abi.
Benim Puma mı çaldılar?
İçeride kaldı lan. Bitti mi?
Bilmiyorum ki abi, son bir sandık kaldıydı orada.
Bir, bir, bir Joyce sandığı kaldı en son.
Ha geldi.
Joyce sandığı alan var mı? Son iki. Son Joyce sandığı kaldı. Ondan sonra mallar bitiyor.
Ben alırım abi. Can sandığını.
Joyce sandığı.
Hmm.
İki tanesi yüz K.
Juice abi. Abi ben sana satayım abi be işte falan.
Bizim de para tam yirmi dört mi? Evet. Şu an satıldı arkadaşlar.
Ben kazandım.
Mal kalmadı artık. Tam yirmi dört milyon dolar paramız oldu. Bundan sonra arkadaşlar böyle kullanmadığım malları satacağım.
Neyse.
Sağ olsun bizim takipçilerimiz de falan çok iyi.
Abi başka tekerlek kasan var mı?
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı olsun tüm eşyalar.
Bir şey değil abi. Başka yok mu abi ya?
Hoşça kal abi.
Başka tekerlek kasan var mı abi?
Hoşça kalın, sağ olun. Vallahi başka olursa yine söyleriz. Açarız dükkan. Şu an yok elimde. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Dükkan açtık, mağazada dolaştık, güzel de para kazandık. Sandıklara harcadığımız parayı en azından buradan çıkarttık. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Allah'a emanet kardeşlerim, kendinize iyi bakın.